Vücutta gizli bir iltihaplanma çoğu insanda olabiliyor. Ama bu iltihaplanma uzun süre devam ederse kronik hastalıkların ortaya çıkmasına, bağışıklık sistemini kırmaya ve genetiğimizde var olan hastalıkların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Bunu nasıl anlayabiliriz? Yaygın görülen, ara ara görülen ağrı, sızılar, sabahki hantallık, uykusuzluk, baş ağrısı gibi tablolar bunun nedeni olabilir. Gizli bir iltihaplanma vücutta var olabilir. Mesela ASO değeri olarak bilinen bir değer var. ASO değeri olarak bilinen ve genellikle streptokok bakterisine karşı vücudun ürettiği bir antikor. Bu antikoru genellikle ASO değeriyle tespit edebiliyoruz. Antistreptolizin O antikoru olarak biliniyor ve bu bakterilerin ürettiği toksinlere karşı vücudun geliştirdiği bir antikordur. ASO değeri üzerinden vücudunuzdaki gizli iltihaplanmayı ve özellikle bu romatizmalı hastalarda ağrıyla kendini gösteren şikayetlerde görülen bir tür gizli iltihap. Buna dikkat ederek bunun nedenlerinin iyileştirilmesi hususunda kesinlikle dikkatli olmak lazım. Eğer böyle bir değeriniz yüksekse size çok değerli birkaç bitkiyi tavsiye edeceğim. Isırgan otu, çoban çantası ve kuşburnu bitkisi ASO değerlerinin düşürülmesi konusunda ve özellikle romatizmalı hastalarda takip edilen bu parametre gizli iltihabın ortadan kaldırılmasına ciddi anlamda yardımcı olabiliyor. Bu sadece romatizmada görülen bir değer değil, ağrılı, huzursuz, baş ağrısı, fibromiyalji hastalarında da yüksek bir oranda seyredebiliyor.